Annenin. Bu da annenin. Baba. Annen. Biz... Annenin. baba Anne. Annenin. Baba. Anne. Baba. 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 Annenin arabasının rengi bu. Baba. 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 Hep baba mı? Aa, Anne. Aa, Anne. Anne. Baba. Baba. Bitti. Anne. Anne, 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 anne. Tamam mı? Aa, baba. Ye, baba. Ya baba. Anne. Baba. Anne. Baba. Anne. Baba. Anne. Baba. Anne. Baba. Anne. Baba. Babası. Annesi. Anne. Baba. Anne. Tamam baba. Baba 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 babamızı isteriz, biz keriz değiliz, baba baba